Bu arada sence performansım zammı hak etmedi mi?
<laughs> Çok zekileşiyorsun sen. Silme vakti.
Hepsi yalan mıydı? C N A şeyleri, şu kapsüller ve çıkış.
Tüm bunların hepsi benim dahiyane zekamın ürünüydü.
Ben haklı mıydım? <laughs> Haklı olduğuma inanamıyorum ya.
Diğer düğmeyi seçseydik ne olacaktı peki?
Aa, onu pek düşünmedim çünkü zaten onu seçmeyecektiniz. Ben de kararı Bubble'a bıraktım.
Karidesköy'e gideceksiniz.
Evet, Karidesköy'e gidecektiniz.
Seni pis yalancı. Sen nasıl bir aşağılık herifsin ya? Sen benim kafamın içine girdin. Söylediğin her şey yalan, öyle değil mi?
Ben... E, ha?
En başından beri zihnimizle de oynayabiliyorsun. Şu salak sos, veganlık şeyi, kim bilir başka neler var.
İsimlerimiz.
Dur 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 dur. Ben e, maceraları daha ilginç hale getirmek için geçici değiştiriciler ekleme yeteneğine sahip olabilirim. Ama hepsi bu. Eğer fazlasını yapsaydım, <laughs> inanın bana sonuçları iyi olmazdı.
Scratch, ilk soyutlanma.
Hey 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 hey! Ben öyle bir şey demedim. Hadi ama millet, benim olayım eğlence. Bilirsiniz ben...